Evet arkadaşlar, videonun ikinci partına hoş geldiniz. Nether'a nasıl gidilirin? Şimdi tabi bu neden ikinci part oldu? Ben unuttum. Unuttum. Yanlışlıkla şeye bastım. Ne? Durdurun şey. Durdurmaya bastım, ondan sonra kapatı bastım. Videoyu kapatı bastım. Şimdi bunları yapılışlarını göstereceğiz. İlk önce bize crafting table gerek. Yani çalışma masası, çalışma masası. Çalışma masasını yapımını herkes biliyor. Göstereyim hatta. Çalışma masasını yapımı. Hemen bir. Dört. Dört. Tamam. Çalışma masasını hayatta kalma envanterine geleyim. Hatta crafting çalışma masasından göstereyim. Çalışma masasını öyle değil. Ha, böyle yapabilirsiniz. Zaten çalışma masası geliyor. Şimdi çalışma masası da ay nerede malzemeler? Bir tane iron yani demir külçesi, bir tane de çakmak taşı. Çakmak taşını gravel'lardan bulabilirsiniz. Iron'da şuradan demir, demir, demir yazalım. De, demir bloğu demir bloğu eriterek bulabilirsiniz iron'ı. Demir bloğu alırsınız, onu fırında eritirsiniz. Fırında eritirsiniz. Ondan sonra bu çıkar, külçesi çıkar. Ondan sonra şey, bu demir külçesini çakmak taşını buraya koyup böyle yapıp çakmak taşını alabilirsiniz. Obsidyenlere gelince onları maden kazarken bulabilirsiniz. Yalnız elmas kazmayla bulabilirsiniz. Şimdi çakmağı vurduğumuzda gördüğünüz gibi portal olmaya başladı. Böyle yapıp portalı kırabiliyorsunuz vurma tuşuyla. A, portal kırıldı. Ben ne yapacağım şimdi demeyin. Çakmak taşını vurunca yeniden açılıyor. Bugünlük videomuz bu kadar. Eğer sesim kısık gelmişse, yani burnum tıkalı olduğu için gelmiştir. Bugünlük video bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.